Psikolojik olgunluk yaştan çok farkındalıkla ilgili bir kavram. Bazen elli elli beş yaşlarına gelmiş ancak hala ergen bilinciyle hareket eden, bazen ise yaşı çok genç olmasına rağmen psikolojik olarak çok olgun insanlarla karşılaşıyorum. Bana göre psikolojik olgunluğun birkaç tane temel göstergesi var. Bunlardan birincisi tepki vermek yerine durup düşünüp değerlendirip yanıt vermek. İkincisi insanları suçlamak ya da onları değiştirmek, dönüştürmeye çabalamak yerine sorumluluk almak ve sadece kendimize odaklanmak. Üçüncüsü ise onay arayışı yerine kendimizi anlatmaya ve anlamaya çalışmak. Psikolojik olgunluk aslında duygusal dengemizle de direkt bağlantılı diye düşünüyorum. Peki sen kendini psikolojik olarak olgun görüyor musun yoksa hala geliştirmen gereken niteliklerin var mı? Yorumlara yaz, üzerinde hep beraber konuşalım.